Bu marul, salatalık, domates. Şunları ekeceğim ben şimdi o zaman saksılar. He? Dedim zamanım var mı daha? Tamam.
Yok, havalar daha soğuyacağını sanmıyorum.
Marul ekeceğim. Ufak öyle domatesler falan fazla olmuyor. Oluyor da yani yayılıyor. Hadi hayırlı işler olsun. Merhabalar canlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Şöyle biraz dolaşalım. Çocukların yemeğine baktım ne alemde diye. Kirli acayip yemeğe yüklendi. Homur homur yemek yiyor. Ondan sonra tabakları boş tutmamaya çalışıyorum. Ateş kapı olayında biliyorsunuz. Ateş sürekli kapı açma derdinde. Adamın korkusuna evin bütün kapılarını kilitler olduk. Şimdi şu anda da sadece belirli kapıları kilitliyorum. Çünkü malum bir durumumuz var. Hoş geldiniz. Deprem denen bir gerçeğimiz var. Şöyle bir dikkat ettim de dünden beri herkes böyle. Neden böyle? Ya bana bir şey olursa diyor. Her taraf böyle kardeşim. Korkmayın. Hepimiz öleceğiz. Ama insan gibi ölelim. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Yani kimse kimseye polyanıcılık oynamasın. Şöyle bakın. Etrafta bir tane sonra etrafta bu tür insanlar böyle bu durumda nerede kalacak, nasıl olacak? Bunlarla ilgili hiçbir çalışma yok. Yani burada deprem oluyor, Allah muhafaza insanlar buraya çadır kuruyor. Ne alaka ne... Uzun lafı kısası. Bu konularda belediyelerin ya da dur telefon şu anda açsam oluyor mu acaba? Olmuyor. O zaman bir daha ararsa şey yapacağım. Çünkü aynı kişi Özgür Bey ısrar edip Evet abi. El salla. Merhaba. Lan Yasin. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Hayırlı işler beyler. Bereketli olsun.
Eyvallah abi.
Bunların hepsi emekçi insanlar. Can dostlarımız. Kolay. Sağ ol baba, sen nasılsın? Eyvallah, görüşürüz. Görüşürüz dostlar.
Yani dostlar şimdi İstanbul'dayız. En tehlikeli bölgedeyiz. Burada Rabbim korusun ya. Kurban olduğum Allah'ım bizi korktuğumuz yerlere uğratmasın. Kaçacak yerimiz yok. Şu yukarıda boş bir arazi vardı. Doldurdular. Full artı full bilmem ne evleri. Ondan sonra bilmem ne. Yani bu tür alanları belediyemizin kesinlikle bu konulara duyarlı olması lazım. Şu anda beni izliyor kendileri. Selam olsun. Her şeyin farkındalar. Benim söylemem ya da bizlerin söylemesine de gerek yok. Her şeyin farkındalar. Ama lütfen açık alanlar, açık araziler bunlar çok önemli. Eyvallah can. Bunlar çok önemli çünkü insanların bu konularda ne kadar korktuğunu hepimiz biliyoruz. Evet, ölüm bir gerçeği var. Allah kimseye yaşatmasın. Her şeyin hayırlısı nasip etsin. Ama en azından bir alanımız olsun baba. Yani nereye kaçacağız? Kime sığınacağız? Nereye gideceğiz? Hadi köyler böyler eyvallah. Adamlar çayıra bayıra koşuyor da biz nereye koşacağız? Bizim öyle bir olanımız, lüksümüz yok. Bir de o taşları kim koymuş şuraya? Oğlum kolay gelsin. Sen niye içeri geçmiyorsun, burada yatıyorsun ya? He? Burası daha mı güzel? Peki. Bir selam vereyim Ege Bey'e. Oğlum. Hayırlı işler. Pandam ne haber aşkım? Bir öpücük. Oh. Bir öpücük. Geliyorum ben oğlum. Biraz ortalığı karıştırayım da. Esnaflar beni soruyormuş. Nerede, ne yapıyor diye. Bu arada yorumlar var mı göremiyorum. Ve bu konularda yanlış mıyız arkadaşlar? Hepimizin ortak noktası olduğunu düşünüyorum. Özellikle büyük metropol ülkelerde. Canım hayırlı işler olsun. Bu kim oğlum? Ha? Gel bakın buraya. Gel bir gel. Hamile bu. Hamile mi fip mi? Bir gel bakayım, bir gel bakayım. Burada mı kalıyor bu?
Evet.
Yem su?
Yok.
Ne demek yok ulan? Ne demek yok ulan? Patronuna selam söyle. Tomar tomar para kazanıyor, benim moralimi sinirlendirmesin ha. Bu çocuğu alsın buraya. Altına kap kaşık yemek. Tamam mı? Geliyorum ben. Bizim berber arkadaşımız. Bu tantunici arkadaşımızın yeri. Zaten söylemeye gerek yok. Adamın işi gücü rast gelsin. Bunu hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorsun sen burada? Ondan sonra orada yuvaları falan var. Bakıyor bak. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani bir anne vardı ya çocuğuyla beraber. Sonra beni buraya götürdüm, geri getirdim. Çocuğu birisi sahiplenmiş, anneyi bırakmış. Anneyi de ben götürdüm, kısırlaştırdım. Kısırlaştırdım. Bak, ipleri hala duruyor üzerinde. Alacağım bir kurusun. Ondan sonra 11.
Karpuzcumuz. Karpuzcu hayırlı işler. Adam manav reyonu açtı, bir şeyler açtı ama gitmedi. Yani bizim milletimiz mahallesindeki esnafa destek vermektense böyle büyük AVM'lerde boy göstermeye bayılıyorlar. Yani ne olursa olsun kendi mahallendeki esnafına destek vermek zorundasın. Çünkü sana o lazım. Doğru mu?
Evet abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hangisi sıcak?
Abi yağlılar yeni çıktı.
Ver baba bir tane dürmeç yapsana zahmet.
Tamam abi.
Bak ne olursa olsun kendi esnafına değer ver. Kendi esnafına sahip çık. Çünkü biz bize lazımız ya. Git bakayım şurada büyük bir marketten.
Buyur abi.
Bak para veriyor mu? Para veriyor mu?
Merhaba abi.
Verme abi diyor, gördün mü? Git bakayım 15 kuruş 5 kuruşu kalsın bakayım. Alabiliyor musun? Alamazsın. Yani ne gidiyorsun lan sen benden?
Yemek alacağım.
Ha?
Buyurun.
Sen de alacaksın. O zaman şu telefonu tut. Şunu da tut.
Kamil.
Başkan ne yapıyor?
Abi bırak ya, gerçekten de baktım valla.
Yok yok yok. Dur. İkisi ne yapıyor? Sen ne alacaksın?
Ben de yağlı ekmek
Ne yapıyor ikisi?
Kaç tane alacaksın?
bir tane alacağım. Gerek yok ama.
Bir tane.
Dur.
İkisi
Dur oğlum bir dakika.
Abi ben de kendime almıyorum.
Oğlum bir dur.
30 yapıyor abi ikisi.
Ah. Oğlum bir dur. Kamera var. Yoksa vermezdim onun parasını da kamera var. Artistlik olsun diye yapıyorum. E şöyle şey 630 lira lan. Hadi afiyet olsun. Berberin çırağı çok cömert bir çocuk. Abi diyor saç ektirelim mi diyor sana diyor. Ben diyor param yok oğlum diyorum. Ben veririm, yardımcı olurum abi diyor. Çocuğun gönlü zengin hakikaten. Nalbur! Bebeğim.
Tamam ben geliyorum.
Aa, çok ayıp ama. Gel bir sarıl bana.
Canlı yayın mı? Çok mu canlı? Az mı canlı, çok mu?
Benimki hep canlıdır oğlum. Bir sarıl bakayım. Minik serçem benim. Şeyleri de aldırdı ya. Yavrum sen ne yapıyorsun arkada? Ne bak göbek möbek kalmadı lan. 4 tane delik açtılar heriften. Bakkal. Selamünaleyküm.
Oo, Mısır Gazisi ne yapıyorsun ya? Aleykümselam.
Sağ ol baba, sen nasılsın?
İyi çok şükür, sen nasılsın?
Selam vereyim dedim. Bunları yaman gitmiyor ki ya. Ekmeğin arasına biraz bir şey düşün. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam Hacı abi.
Nasılsınız?
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Ne haber yakışıklı?
Çok şükür.
Yarın gideceğim, bana et var mı?
Tabii ki. Her zaman.
Canını yerim seni. O zaman oğlum gel buraya.
Şunu aç. Düzgün aç. Düzgün aç lan. Bak dökülecek öyle olursan. Ha. Bekle. Tamam. Sar onu güzelce. Sar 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 sar. Hı. Güzelce sar. Oğlum elini yakışsın bu işi çocuk. Hayırlı işler. Geçelim bakalım öbürlerine hadi. Bir de Fatma Gül'üne görüşeyim bakın. Cücük Ramazan yoksa. Ekmekçi! Hayırlı işler canım. <clears throat> Ramazan yok herhalde piyasada. Fatma Gül ne yapıyorsun? Hanım keyfin nasıl? Biraz işlerim vardı, koşturdum, bir yerlere gittim. Ya sen de her şeyi alınıyorsun, daralıyorsun, kurban oluyorsun. Vardır bizim de kendimize göre bir iş yapmamız ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın canım?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Ne oldu öyle kaşın gözünü eğrekledin?
Ben hemen sesleri duydum da Fatma Gül. Sen ikide bir niye gelip duruyorsun buraya? Hayırdır?
Oğlum sana selam vermeye geldim.
Aleykümselam. Abi geliyorsan Fatma Gül'e hemen gidiyorsun Fatma Gül'ün yanına. Ha kuşlarımı ürküttün.
Fatma Gül ne alaka? Ben Fatma Gül'ü tanımam etmem lan.
Öyle mi?
Ha?
Müşteriler diyor ki böyle böyle Fatma Gül diyor. Kenan ikide bir geliyor konuşuyor muhabbet ediyor.
Ya ya. Sen de yalan söylüyorlar. Ben çiçekçiye uğrayacaktım. Selamünaleyküm millet. Hayırlı işler. Nasılsınız? Evet biraz içeri girelim mi? Canlar. Şu güzelliğe bakın Allah aşkına. Şikayet etmişler görüyor musun? Fatma Gül'ün yanına geliyor falan diye. Kim etti acaba? Burası çiçekçimiz. Çay bu çay. Çay var mı çay?
Çay mı?
Heh. Kasaptan alıyor. Sana zahmet. Yakışıklı kolay gelsin.
Eyvallah. Kenan abi sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsın, iyisin? Bu çiçek gibi adam çiçekçimiz zaten. Kendisi bu işlerle ilgileniyor. Evet. O zaman şimdiden sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar değerli dostlar. Müsaadenizi isteyeyim. Ekmeğimi bir yiyeyim müsaadeniz olursa. Şu Fatma Gül işine takıldım ya. Kim şikayet etti acaba? Beni şikayet etmişler Ramazan'a.
Allah Allah. Ne diyor?
Kenan buraya sürekli geliyor, Fatma Gül'le konuşuyor falan diye. Hiç ben yapar mıyım bunu?
Allah Allah.
Sen de...
Mankenle şikayet etmiş.
He ya. Bak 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 bak, surata bak surata.
Ramazan etmiş diyor.
Surata bak surata.
Abi niye ikide bir gelip Fatma Gül'le direkt şey yapıyorsun ya?
Gördün mü? Kendisi etmiş bak.
Ona göre.
Öyle mi?
Kendisi yapmış.
Abi ikide bir mankene.
Lan ben... Bu manken oğlum, ben üstündeki elbiseye bakıyordum ne kadar.
Abi mankene nazar değdi. Burnu gitti, çene gitti ya.
Burnunu ben mi yaptım lan onu?
Nazara geldi.
Abi bunu bir düzelttirin.
Evet sevgili canlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Konumuz Fatma Gül. Var mı bir isteğiniz, arzunuz, söylemek istediğiniz bir şeyler? Kasap seni çağırıyor, kasap. Kasap seni çağırıyor. Fatma Gül. Ne diyorum? Hadi görüşürüz canlar. Şimdilik müsaadenizle.